Merhaba değerli izleyiciler. Özellikle kültür, sanat ve edebiyatla alakalı çalışmalarımız da aralıksız sürüyor. Efendim, şiirin ve edebiyatın başkenti Kahramanmaraş için birinci unsur, ilk unsur biliyorsunuz ilçemiz Afşin. Bu noktada yazarlarımız, şairlerimiz, ozanlarımız çokça eser yayınlıyorlar ve özellikle okuyucularla bu eserler buluşuyor. Yeni bir eser özellikle okuyucularımızla buluştu. Biz de sıcağı sıcağına hem bu eseri konuşalım hem de bu eseri bin bir emekle meydana getiren ve okuyucularla buluşmasını sağlayan yazarımızı yakından tanıyalım istedik. Efendim, Mehmet Gören bizlerle birlikte. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk Halil Bey. Öncelikle bana bu fırsatı verdiğiniz için size teşekkür ederiz.
Efendim başta şimdi şöyle, özellikle de kültürün ve sanatın mihenk taşlarından birisi olan şehrimizde sizler çalışıp bu eserleri çıkardığınız sürece sizlere her daim burada bu imkanlar var. Şunu söylemek istiyorum.
Teşekkür ederiz.
Şimdi şu ana kadar 8 tane eser kaleme almış ve 9. eserini de bugün itibariyle okuyucularla buluşmasını sağlamış bir isimden bahsediyoruz. Mehmet Gören kimdir? Sizden dinlemek istiyoruz efendim. Buyurun.
Mehmet Gören 1967 Afşin doğumlu. Uzun yıllar matbaalarda çalıştım. Daha sonra yerel ve ulusal gazetelerde muhabirlik yaptım. 1992 yılında memuriyet hayatım başladı. 93 yılında İskenderun Milli Eğitim Müdürlüğü'nde göreve başladım orada. Daha sonra 1999 yılında Kahramanmaraş Valiliği Basın Halkla İlişkiler Müdürlüğü'ne atandım. Daha sonra Ankara'da yapılan görevde yükselme sınavını kazanarak Adıyaman Tut İlçesi İlçe Kaymakamlık Yazı İşleri Müdürü olarak orada göreve başladım. Daha sonra Göksun Kaymakamlık Yazı İşleri Müdürlüğü'ne naklen atandım. Yine Ankara'da yapılan görevde yükselme sınavını kazanarak Bingöl İl Planlama ve Koordinasyon Müdürü olarak göreve başladım. Bir yıl görev yaptıktan sonra tekrar Göksun Yazı İşleri Müdürlüğü'ne döndüm. 17 Nisan 2023 yılında da emekli oldum.
Şimdi ben dinlerken özellikle <laughs> gerçekten dolu dolu bir hayat gördüm. Yani bu süreçte milletimize olan hizmetten hiç geri kalmamışsınız ama bu yapılırken de özellikle bölgenin ve bu coğrafyanın, bu toprakların ne kadar değeri varsa onları kayıt altına alma adına çalışmalar yapıyorsunuz. Şu ana kadar 8 eser yayınlandı. Birazcık o eserlerden bahsedelim.
Evet.
Ondan sonra son eseri konuşalım efendim.
Şimdi Ashab-ı Kehf Afşin'le ilgili yine rahmetli Mustafa Köş ile beraber bir çalışmamız olmuştu. Renkli fotoğraflarla, yine benim fotoğraflar.
Biliyorsunuz doğa fotoğrafçısı, sanatçısıyız aynı zamanda. Kendi çekmiş olduğum fotoğraflarla Afşin'in tanıtımıyla ilgili güzel bir kitap çıkardık. Hem tarihiyle ilgili şu ana kadar yapılmış en iyi çalışma olarak ben görüyorum onu. Buradan rahmetli Mustafa Köşk kardeşime de Allah rahmet etsin diyorum. Onun da ilçemize katkıları bu kültür açısından bayağı vardı.
Elbette. Şimdi tabii sizler normal memuriyet hayatınızda hizmete devam ederken bu eserleri çıkarmak kolay olmadı zannediyorum. Yani biz belki değerli izleyiciler, ben 1,5 saat içerisinde bu kitabı okudum, bir kenara koydum. Ama bu kitaba ne kadar bir emek verdiniz?
Bu kitabı 2,5 yıla yakın sürdü.
Büyük bir emek.
Evet, yani 2,5 yıl.
Ve özellikle değerli izleyiciler 65 sayfalık bu eserde çizimler var. Olgunlaşma Enstitüsü'nde çizildi bu çizimler.
Kahramanmaraş.
Aynen Kahramanmaraş Olgunlaşma Enstitüsü'nde ve gerçekten de kitapla özdeşleşmiş güzel çizimler oldu. Ve isminden de anlaşılacağı üzere Ashab-ı Kehf'in bir hikayesi. Efendim, ne bulacak okuyucularımız burada?
Şimdi Ashab-ı Kehf bildiğiniz gibi yüce kitabımız Kur'an-ı Kerim'de zikredilen gerçek yaşanmış bir olay. Bu olayı bizim biliyorsunuz Afşin Şairler Diyarı çok sayıda şiir Ashab-ı Kehf ilgili yazılmış ama şu ana kadar bir hikayeleştirme olayı olmamış.
Evet.
Ben de bu eksikliği gidermek için 2,5 yıl boyunca bu çalışmayı yaptım.
Çok güzel. Şimdi tabii değerli izleyiciler, okuduğum kadarıyla söylüyorum. Bir direniş hikayesi var. Bir diklenmeden dik duruş hikayesi var. Bu bizim Ashab-ı Kehf'in, yani yedi uyurların, yani mağara arkadaşlarının hikayesi. <clears throat> Hangi yaş grubuna hitap ediyor özellikle kitabımız?
Bu bütün, yani 7'den 70'e bütün insanımıza hitap eden bir çalışma.
Çok güzel.
Yani biliyorsunuz Dakyanus çok zalim, gaddar, astığı astık, kestiği kestik, insanlara zulmeden bir kral.
Kral. Evet.
Yani bu o yıllarda hak din İsevilik yayılmaya başlayınca Kral Dakyanus bunu engellemek için o inananlara, o günkü inananlara zulmetmeye başlıyor.
Evet. Peki Mehmet Bey, özellikle Esrar-ı Kehf'te ne bulacak okuyucular?
Şimdi Yüce kitabımız Kur'an-ı Kerim'de Ashab-ı Kehf olayı anlatılmaktadır. Yani gerçek yaşanmış bir hikaye. Dakyanus kral çok zalim, gaddar, acımasız, zorba bir insan.
Evet.
Astığı astık, kestiği kestik.
İsevilik dini, o zamanki hak din yayılmaya başlıyor Doğu Roma'da. Bunu engellemek için her türlü zulmü, her türlü zalimliği, her türlü barbarlığı yapan bir kral.
Evet.
Bunu engellemek için. Esasında orada insanlara da zulmediyor. Kendi halkına da zulmeden yani bir kral.
Evet.
Şeyde yaşayan, sarayda yaşayan bu gençler, işte mağara arkadaşları aynı zamanda kralın sağ ve sol yanında duran yardımcılarının çocukları. Yani bu kişiler efendim tabii yani sıradan insanlar değiller Halil Bey.
Soylu gençler. Soylu insanlar.
Yani bunlar bir eli yağda bir eli balda olan insanlar.
Evet.
Yani her istediklerini elde edebilen insanlar. Bunlar bu Dakyanos'un yapmış olduğu zulme, insanlara yapmış olduğu zulme gerçekten baş kaldırıyorlar.
Evet.
Daha sonra bu dini olarak da Yuhanna, yani Hazreti İsa'nın havarilerinden bir tanesi Filistin'den çıkıyor, Toroslardan Avşin'e geliyor. Burada bir hamamda çalışmaya başlıyor. Bu gençler ara sıra hamama gittikleri için Yuhanna bunların konuşmasına ara sıra şahit oluyor. İşte bunlar Dakyanos'u yeriyorlar. Yani Dakyanos'un zalimlik yaptığını, Dakyanos'un işte insanlara zulmettiğini konuşmalarına kulak misafir olunca hamamda onlarla tanışıyor ve onlara hak dini, İseviliği anlatmaya başlıyor.
Tamam.
Yani onlar da Yuhanna anlattıkça hak dine gönüllerini açıyorlar ve onlar da o günkü hak dine inanan insanlar oluyor. Ve bunu Kral Dakyanus öğreniyor.
Evet.
Öğrendikten sonra siz diyor benim diyor sağımda solumdaki insanların yani yardımcılarımın çocuklarısınız. Benim elimde büyüdünüz. Yani benim putlarıma niçin tapmıyorsunuz da hak dine tapıyorsunuz diye de onlara bir sistemde bulunuyor. Ben diyor sefere çıkacağım. Sefere çıktıktan sonra bu hak dinden vazgeçeceksiniz. Tekrar benim putlarıma tapacaksınız söylüyor ve kendisi sefere çıkıyor.
Evet.
Bu altı genç mağara arkadaşları biz yani kendi aralarında konuşmalarında yani biz hak dinden vazgeçmeyiz. O zaman ne yaparız? Yani saraydan kaçalım. Yani bunlar bir nevi saraydan kaçıyorlar. Tabii saraydan kaçtıktan sonra Bayağı bir süre gittikten sonra bir çobanla karşılaşıyorlar. Çobana işte belki çobandan bir parça ekmek istiyorlar. Acıkmışlar çünkü yani. Çoban da diyor buyurun hep beraber bir yemeğimiz hazır. Tabii orada kendi çobana bir şeyler anlatmaya çalışıyorlar. Diyorlar kendi arasında sohbetler geçiyor. Tabii korkuyorlar çobanın da Dakyanus'un adam olmasından. Tabii laf lafı açınca diyor ki ben de diyor hak dine inanıyorum diyor çoban. Hatta öncelikle şunu söylüyor. Siz diyor yani bir eliniz yağda bir eliniz balda, yani sarayın içinde yaşarken o saltanatı bırakıp da buraya kadar aç susuz mu geldiniz diye de önce o bunu bir soruyor.
Evet. Tabii.
Bunu sorduktan sonra da mühim olan zaten bu. Yani o mübarekler gerçekten dünyanın saltanatını, servetini, makamını hepsini bırakmış insanlar.
Tabii.
Yani bu çok önemli. Acaba günümüzdeki Müslümanlar ne alemde bu konuda? Acaba sokaklarımız ne alemde bu konuda?
Tabii.
Yani herhangi bir sıkıntı, herhangi bir sorun olmadığı halde, herhangi bir zorlama olmadığı halde İslami olarak ne alemde bizim gençlerimiz yani veya büyüklerimiz ne alemde, bizler ne alemdeyiz?
Ne haldeyiz? Evet.
Bunun sorgusunu kendimize sormamız lazım. Sorguya kendimizi çekmemiz lazım. Hesaba, muhasebemizi yapmamız lazım Halil Bey. Bu gençler oradan ayrılacakları sırada tabii Dakyanus'un askerleri bunların peşinde. Çoban diyor ki Allah'ım işte Dakyanus'un askerleri benim koyunlarıma sahip olmasın. Onları dua ederek taş et diyor. Ya orada bildiğiniz gibi yani Afşin'imizi Sevin'e giderken koyun taş sağ tarafta. Orada hatta hatırlıyorsanız Halil Bey Geçmişten Geleceğe adlı kitabımızda da 80-90 yaş üstündeki yaşlılarımızla yapmış olduğumuz röportaj kitabında da o insanların daha önce gençlik yıllarında işte orada işte ileri baktığın zaman koyun taşta bir koyun sürüsü gibi o taşların olduğu sonradan onların işte oradan kaldırıldığı filanla ilgili bir şeyler de hatırlıyorsanız geçmişten Geleceğe röportaj kitabında o da vardı yani.
Taşların olduğunu görmüşler. Evet. Evet. Geçmişten geleceğin de röportajlar da vardı. Yani
Şimdi koyunlar taş oluyor. Tabii bu sırada işte çoban köpeği de kendileriyle birlikte gelmeye çalışıyor.
köpek.
İşte yerimizi belli eder diye onu getirmemeye çalışıyorlar. Yani gitmesini istiyorlar. Biliyorsunuz köpek de Allah tarafından dile geliyor. Diyor ki ben de sizin inandığınız Allah'a inanıyorum. Yani sizi korurum gittiğiniz yerde.
Diyor. Onu dedikten sonra onlar da hep beraber yola çıkıyorlar. İşte mağaraya yaklaşıyorlar. Mağaraya yaklaşınca yani çoban o bölgeyi bildiği için burada saklanacak bir yerimiz yok mu? Çünkü Dakyanus'un askerleri geldi. Yakalayacaklar. Zaten bizi yakaladıklarında öldürecekler diyor. O zaman hiç olmazsa bir korunacak bir yer olursa ya da işte kendimizi saklayacak bir yer olursa belki kurtulma imkanımız olabilir diye. Çoban diyor ki burada bir mağara var. O mağaraya girelim ama mağaranın çıkışı yok. Eğer bizim buraya girdiğimizi öğrenirlerse mutlaka bizi yine öldürürler. Onlar da diyor ki Yemliha ve diğer arkadaşları o zaman diyor belki bir şansımız olabilir.
Tabii.
Belki mağarayı göremeyebilirler diye mağaranın içine giriyorlar. Dakyanus'un askerleri geliyor. Mağaranın içine girdiğini işte ayak izlerinden öğrendikten sonra içeri girmeye çalışıyorlar. Ve o Dakyanus'un askerleri içeri giremiyor.
Yani kalplerine verilen bir korkudan dolayı içeri giremiyorlar.
Evet, yani işte Yüce Rabbim onların önüne perde çekiyor ve orada bir korkutma olayı oluyor.
Evet.
Zaten Yüce Kitabımız Kur'an-ı Kerim'de de bu zikredilmektedir.
Evet. Evet.
Daha sonra işte Dakyanus'a haber salınıyor. Dakyanus da kendisi de geliyor. Yine Dakyanus geldiğinde de içeri giremiyorlar. Yine bir korku nail oluyor. Şimdi tabii orada Dakyanus'un yakın korumalarından biri kendi akrabası. Yani bu olayı görünce Dakyanus'a diyor ki yani biz zaten bunları öldüreceğiz. Onun için buraya bir set çekelim, duvar örelim, kayalar üzerine şey zaten burada bunlar ölecek. Ölüme yani o şekilde örme işlerini yapıyorlar.
İçeride ölüp gitsinler. Yani.
Onlar orada bırakıyorlar. Tabi aradan biz biraz hızlı geçiyoruz yani.
Evet.
Aradan 300-309 yıl geçtikten sonra bu mübarekler uyanıyor.
Evet.
Uyandıklarında diyorlar ki biz sanki günün bir bölümünü, yani diyelim birkaç saat uyuduk veya 5-6 saat uyuduk diye kendi kendilerine o şekilde.
Evet.
Ama diyor yani etrafına bakıyorlar ki mağaranın önü açılmış, efendim işte etraf değişmiş, yani yerde bunların ekmekleri vardı, işte efendim azıkları vardı, onlar da yok.
Tamam.
Tabii o şekilde olunca Yemliha'yı ekmek almak için şehre gönderiyorlar. Tabii Yemliha da şaşırıyor. Giderken de işte ağaçlar yoktu. Daha önce ağaçlar olmuş. Yani şehre girerken bakıyor ki putlar yok.
Evet.
İçeri giriyor. Yani çok değişiklik var. Şaşırıyor tabii kendisi ister istemez.
Bir fırın arıyor. Bir fırın bulup birkaç tane ekmek alıp ben hemen arkadaşlarıma gideyim. Zaten şeyden de korkuyor zaten Dakyanus'un askerleri yakalar diye. Çünkü hala daha Dakyanus'un dönemi olduğunu zannediyor.
Evet.
Oysa aradan 300-309 yıl Yüce Kitabımız Kur'an-ı Kerim'de zikredildiği gibi o şekilde zaman geçmiş. İçeri giriyor, fırın buluyor. Tabi sikkeyi uzatınca fırıncı diyor ki sen diyor altın mı buldun veya bir hazine mi buldun diyor. Yani bu yok diyor, yani benim bu kendi param.
Evet.
Tabi fırıncı biraz Yemliha'yı mübareği sıkıştırınca ben hemen ekmeği alıp gideyim diyor. Tabi fırıncı peşine geliyor. O sırada işte askerleri falan çağırıyor. Biraz yüksek sesle konuşunca askerler de geliyor oraya. Tabi Yemliha'yı askerler kral o dönemin Tedavus'un yanına götürüyorlar. Yani Yemliha bu durumdan bir şey anlamadığını, yani kendi parası olduğunu işte tabi o sırada Tedavus yani o günden bugüne kadar bir rivayetler anlatılmış yani bunlarla ilgili, o mübareklerle ilgili. İnanan insanlar, İseviliğe inanmış insanlar. Aradan 300 yıl geçmiş ama o zamanlar bir Kral Dakyanus işte zalim, gaddar, acımasız, merhametsiz bir kral ve putlara taptırıyor.
Tabii.
Ama 300 yıl sonra inanan insanların olduğu tabi işte amaç zaten.
Yani tabii bu amaca ulaşmış yani şey olarak. Tabii.
Yani şimdi o mübarekler sadece onların oradan o hicretleri kalmıyor.
Evet.
Yani 300 yıl sonra inanan mübarekler.
Tabii.
Yani inanan insanlar var yani. Kral bile inanıyor yani. İsevilik inanıyor. O şekilde tekrar Yemliha krala diyor ki arkadaşlarımızın yanına gidelim. Ben durumu onlara izah edeyim diyor.
Tabii.
Mağaraya varıyorlar. Mağarada Yemliha içeri girince tabi yüzü solgun yani diyor ki durumu izah ediyor arkadaşlarına. Biz öldükten sonra dirilmeye en güzel örneğiz diyor.
Tabii.
Aradan diyor yıllar geçmiş diyor bak Dakyanus gitmiş, işte yerine inanan insanlar gelmiş. Tabii o zaman diyor ki kendi aralarında
Yine istişare yapıyorlar.
konuşuyorlar, istişare yapıyorlar.
Evet.
Allah'a dua ediyorlar. Allah'ım bizi huzurunuza al diyor, buyuruyor. Yüce Rabbim de onları huzuruna alıyor.
Evet.
Tabi aradan Dışarıda Tedeus kral bekliyor ama çıkmayınca içeri giriyorlar ki bakıyorlar ki kimse yok.
Evet.
Yüce Rabbim onları kendi huzuruna almış bulunuyor o zamanlar.
Aynen. Yani değerli izleyiciler, aslında geçmişe gittik bir anlamda. Bu kitapta özellikle bulabileceğiniz hikayenin çok kısa bir halini Mehmet Bey burada izah etmiş oldu. Bu kitapta Yusuf Dede çocukları Ashab-ı Kehf'e alıp götürüyor ve bu hikayeyi birebir yerinde görerek anlatmış oluyor.
Evet.
Peki özellikle şu ana kadar 8 kitap yayınlandı. Bununla birlikte 9 kitabınız oldu. Bundan sonra çalışmalar var mı? Onu da öğrenelim efendim.
Halil Bey, çalışmalar bitmez. Zaten ben Nisan ayında da emekli olmuştum. Bundan sonra Allah nasip ederse inşallah yani kitap yazmaya ve bu tür konularda kendimi daha geliştirmeye, daha çok kitaplar çıkarmaya gayret göstereceğim inşallah.
İnşallah.
Genelde bizim memleketimizle ilgili çalışmalarımız da devam edecek.
Evet.
Depremle ilgili de mutlaka bir kitap çıkarmayı düşünüyorum. Kahramanmaraş'ın kurtuluşuyla ilgili bir kitap çıkarmayı düşünüyorum. Yani şu an bir iki tane de çalışmalarımız var. Bir aslında bir yine hikaye olarak bir çocuk kitabı şu an hazır inşallah. Onun da baskısını önümüzdeki günlerde yapmayı düşünüyoruz.
İnşallah. Tabii bu tür çalışmalar oldukça bu yayınlar da devam edecek ve bu yenilikleri inşallah bu ekranlarda sizlerle paylaşmaya devam edeceğiz değerli izleyiciler. Mehmet Bey, ben özellikle bölgemizin değerlerinin bir şekilde kayıt altına alınması adına yapmış olduğunuz çalışmalardan dolayı çok teşekkür ediyorum. Yani bunlar kolay şeyler değil. Kalem işleri, fotoğraf işleri ve bu süreçte de yapılan çalışmaların birçoğuna şahidim. O yüzden ellerinize sağlık, emeğinize sağlık. Ben AFŞİN adına çok teşekkür ediyorum sizlere. Ve bugün de yayınımızı kırmayarak bizlere yayınımıza katıldınız ve kitabı anlatmış oldunuz. Çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz Halil Bey.
Eyvallah efendim.
Sizlere tekrar teşekkür ediyorum.
Başladı. Değerli izleyiciler, yine bu yayınlar oldukça sizlerle bir araya gelmeye devam edeceğiz efendim. Şimdilik hoşça kalın.